Yeni bir günden herkese selam olsun arkadaşlar. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah keyfiniz, neşeniz, mutluluğunuz, huzurunuz yerindedir efendim. Yeni bir güne daha başladık. Saat olmuş iki. <laughs> Yeliz yeni bir güne anca başladı. Ay uyanamadım ben yine bugün. Vallahi uyanamadım. Sabahleyin e, bizimkiler işte alarma falan uyandım ama yataktan çıkamadım. Dün akşam geç uyumuştum. Çünkü şu orkidelerimin e, bakıma ihtiyacı vardı. Onları suladım ettim, böyle suya oturtturdum. Tepsiye su doldurdum. Üstten de suladım. E, döşemeyi de sulamışım. Sabahleyin Aliş yerleştirdi orkideleri yerine. Yerleştirmiş yani, ben yerleştirdim yerine dedi. E, döşemeye de su gelmiş. Tepsinin altı hep ıslaktı dedi. Allah'tan döşemeye bir şey olmamış. Kalktık işte arkadaşlar. E, çayımı demledim. Dün akşamdan kalan yağlamamız var. Kayseri yağlamamız. Kolum ağrıdı. Şunu tripoda takayım, öyle devam edelim konuşmaya. Heh, köşeme geldim. Yani oturdum buraya. <laughs> Telefonu da tripoda taktım. Ee, sürekli havada tutunca kolum ağrıyor. Zaten benim böyle kolumda bir sorun başladı. Hani koronadan sonra. Hamur yoğursam hemen şu kolum şöyle ağrıyor. Ee, onu da anlamış değilim. Her neyse işte. Dün akşam orkideleri sulamak için geç uyudum. Ee, döşemeyi de ıslamışım. Tepsinin altına su da girmiş. Sabahleyin yerleştirmiş. Aslında ben sehpanın tozunu falan alacaktım. Ama Ali Bey orkideleri yerine yerleştirdiği için e, artık tek tek yine yerinden kaldıracağım. Tozunu alacağım sehpanın. Yerleştireceğim ama bizim şu an elektriğimiz kesik arkadaşlar. Ee, elektriğimiz kesik. Ben çayı demlemiştim. E, Cansucuğum da uyandı. Ortalığı falan bir toparladım hızlıca. Makineyi çalıştırdım. Bak elektrik gitti. Ne olacak şimdi? E, dedim çamaşır işini biriktirmeyeceğim dedim. Böyle kirli sepetini ağzına kadar doldurmayacağım dedim. Daha çok yoruyor çünkü biriktirdiğim zaman. Geçen de Reyhan'la konuşuyorduk arkadaşımla. O dedi Yeliz niye biriktiriyorsun dedi. Yani hepsi bir araya geliyor, çok zor oluyor dedi. Biriktirme, hemen yıka yıka as falan dedi işte. Ondan sonra dedim baktım mantıklı gerçekten öyle yani. Hani biriktirdiğin zaman iş yükün daha çok artıyor. Asması da iş, toplaması da iş, katlaması da iş, ütülemesi de iş. Öyle olunca dedim mantıklı yani biriktirmeyeceğim, biriktirmemeye çalışacağım dedim kendi kendime. Hemen o kirli çamaşırlarımı falan ayarladım, makineyi çalıştırdım. E, geçen de aldığımız sivit vardı ya böyle lilalı kremli, kapüşon kısmı siyah olan. E, onu tek başına atmıştım makineye. Çünkü hani o siyah kısmı boyar mı acaba diye tedirgin oldum. Aslında ben çok böyle e, böyle renkli şeyleri, böyle açık rengin içine siyah karışmış kıyafetleri çok almaya cesaret edemem. Çünkü hani boyayacak, rengini kaçıracak diye diğer kıyafetlerin ya da kendi renginin rengini kaçıracak diye çok cesaret edemem ama Cansucuğum beğenmişti. Aldık öyle, bakalım nasıl çıkacak.
Ee, o yıkanıyor işte. Sonrasında şey de var. Ee, önün e, sepetle de götürdüm. Makinenin önünde bekliyor. Diğer renklileri de çalıştıracaktım. Elektriğimiz de kesildi. Telefonumun şarjı da az. Ee, mecbur oturup el işi yapacağım yani. Yapacak bir şey yok. Gerçi susuzluk daha zor oluyor da elektriksizlikten. Allah'tan mutfakta falan işim yok. Ee, ama Ali Bey aradı az önce, şey diyor. E, horozu ne yaptın diyor. Dün horoz almıştık ya. Horozu ne yaptın diyor. Düdüklüye koy bir güzel haşlansın, akşam kızartacağız onu dedi. Ben de dedim hani parçalasaydım parçam e, düdüklüye sığmaz o dedim. Çünkü uzun yani, şöyle bir uzunluğu var horozun. E, bir şey olmaz sığar, o çok da büyük bir şey değil dedi ama parçalamadı da, böyle doğramadı da. Bilmiyorum, onu da bir halletmem lazım. Böyle işte güne başladık arkadaşlar. Dört duvarın arasında yaşayıp gidiyoruz kedilerimizle beraber. Mutfak kilimimi mahvetmeye başladılar arkadaşlar. Ben hani şey diyordum. Ee, <clears throat> hani kedilerin verdiği mutluluk başka, yani kilim parayla alınır falan diyordum ama inanın e, içim acıyor böyle o tırnaklarını taktıkça. Hadi tırnak takmayı bırakın, e, tırnaklarını kesiyor Cansucuğum. Dişleriyle ısırıp çekiyorlar. Ya o kilimde onları cezbeden bir şey var. Ne olduğunu ben de anlayamadım tam olarak. O patilerine böyle kabarık kabarık geliyor ya. Bir tırmanma isteği geliyor onlara o kilimi görünce. Hiç bu benim mesela buradaki halım da böyle kabartmalı. Ama onun e, şeyini vermiyorlar. Vermiyor galiba. Yani o daha böyle sert bir dokusu var. Mutfağa girdikleri an hemen böyle takıyorlar tırnaklarını. Tırnaklarını bıraksalar dişleriyle e, çekmeye çalışıyorlar. Hatta bir iki tane ipini çekmişler. Üzülüyorum. Yani kedilerin evden gideceği yok. Ya o kilimi o şekilde kullanacağım ya da taşınırsak artık hani Samsun'a mı taşınacağız, Doğu'ya mı taşınacağız, nereye taşınacağız? Mutfağın kapısı ya böyle kapısı olan bir mutfağım olursa, böyle Amerikan değil de böyle salonun arası açık değil de normal bir kapısı olan bir mutfağım olursa o zaman kullanabileceğim herhalde. Her neyse, çok uzadı laf. Ben şimdi gideyim kahvaltı tabağımızı hazırlayayım. Şey yaptım. Kayseri yağlamasını tavaya aldım. O da böyle birbirine, hepsi birbirine yapışmış. Katları birbirine yapışmış. Ondan iki parça tavaya koydum. Onu ısıtıyorum. Çayla beraber onu yeriz kızımla artık. Allah bereket versin, karnımızı doyururuz. Ne yapalım? Yani şu an elektrik yok. Elektrikle gerçi çoğu ocak yandıktan sonra çok da bir iş yok ama benim işim çok. Yani evet. Yeriz onu, doyururuz karnımızı. İlla her şeyi böyle dört dörtlük olacak değil ya. Bakalım. <laughs> Hadi gidiyorum ben arkadaşlar. Biz kahvaltımıza başladık Cansucuğumla beraber. Elektriğimiz kesikti arkadaşlar. Ben mutfağa girince hemen geldi. Şöyle yağlılarımızı ısıttım. Ya bu soğukken ayrılmıyordu birbirinden. Şimdi tek tek böyle katları ayrılmaya başladı ısıtınca. O da bir şaşırttı beni. İlk kez yaptım biliyorsunuz Kayseri yağlaması. Çayımız da böyle. Bugün kahvaltımız bu şekilde. Allah bereket versin. Zaten yeterince kalorili ve doyurucu bir e, çeşit oldu bizim için.
Bizim elektriğimiz yine gitti. Yine gitti değil mi Üzüm Paşa? Elektriğimiz yine gitti değil mi annem? Ne yapacağımızı bilemedik. Bir öyle bir böyle. Lokumsu da burada. Camlarıma vallahi geçen de güvercinler bir güzel pisletmişler. Cam da silinecek ama dışarıda hava o kadar soğuk ki. Hiç böyle camı açıp da kendimi soğuğa vermek istemedim açıkçası temizlik yaparken. Çünkü insan yoruluyor, terliyor. Bu sefer de başka hastalıklar çıkıyor, yani hasta oluyorsun. Değil mi lokum kızım? O yüzden birazcık daha camlar böyle kirli kalacak yani. Az şöyle bir güneş olsa belki silerim de. Güneş de olmayınca daha bir soğuk hissediyorum. Yani üşüyecekmişim gibi geliyor. O yüzden şey yapamadım. Göze alamadım yani camları silmeyi. Bakın benim orkidelerime arkadaşlar. Sever misiniz? Çiçek sever misiniz bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Yapraklarının falan tozunu almam lazım. Sehpanın tozunu almam lazım ama mutfaktayım arkadaşlar. Mutfaktayım, şöyle şey yapayım dedim. Ee, masa örtümün, masamın runner'ını değiştirdim. Şu meyve çanağımızın içinde sürekli bizim ilaç oluyor aslında. Ee, ilaçları şöyle kilere aldım. Sonrasında baktım orada şey var. Böyle geçen de kuru fasulyeyi fazla almıştı Alişim. Ee, şunlara dedim koyayım, bölüştüreyim, en azından saklama kabımda, erzak kabımda düzgün dursun istedim. Nohut da var ama e, kilerde de bir tane nohutum var ama eski nohut mu, yeni nohut mu bilemedim arkadaşlar. Bakın burada var. Yani şimdi ikisini de karıştırmak, karıştırmak istemedim. Belki hani eski yeni şeyinden birazı pişer birazı pişmez. O yüzden bilmiyorum eğer... Ha şu da var gerçi. Tamam. Ha şunlara bölüştüreyim ben. Nohutu buna koyarım. Şu nohutu koyarım. Bu fasulyeyi de bunlara bölüştürürüm. Bir doldurayım bakayım nasıl olacak. Tamam, ben kuru fasulyeyi almaz sanıyordum ama kuru fasulyeyi aldı. Yani gerçekten çok memnunum bu erzak kaplarımdan arkadaşlar. Buna da nohutu koydum. Buna da şey koydum. E, keçi boynuzunu koydum. Ali Beyciğim bunu böyle seviyor. Elinde kemirmeyi yemeyi seviyor. Tam da böyle hastalık sürecinde çok da sağlıklı. Bunları şimdi yerine yerleştireceğim. Heh, kediler de poşetle oynuyor böyle. Ben evin içinde böyle bunlarla uğraşıyorum işte arkadaşlar. Her yerde bir şey, her yerde bir şey. Şöyle şuraya yerleştireyim bunları. Ondan sonra diğer işlerime devam ederim. Elektriğim de yok. Videoda çekiyorum. Ee, şey, şarjım yetmezse kötü olur. Neyse, hadi şunları yerleştireyim, ben devam edeyim böyle. Arkadaşlar ben hani horozu temizleyeyim, yani böyle içini bir yıkayayım, düdüklüye atayım, Ali gelene kadar haşlansın dedim ama horozun içinde ciğeri duruyor, taşlığı falan duruyor, böyle iki tane beyaz bir şey daha var. Şey yapamadım, elimi sokamadım öyle. Bir elimi soktum çıkardım, dedim Ali gelince <laughs> halleder. Çünkü ben çok öyle dokunamıyorum yani, hani hazır marketten <laughs> Cansucuğum da diyor ki veteriner hekimlik okuyan kızım var senin, aa anne aşk olsun falan gibisinden konuşuyor.
Aa, sen de ve okuyan kızın var. Bu dönem bu dönem tavuk eti hijyeni dersi alıyorum.
Yok.
Bak kalite kontrolü yapıyorum.
Tavuk eti hijyeni dersi alacakmış bu dönem. Kalite kontrolümüz artık Cansu'dan soruluyor. Şey yapamadım vallahi, poşette duruyor burada. Ali gelince artık düdüklüye atarız, hemen kaynatırız, e, kızartıp yiyeceğiz demişti Ali. Öyle bir heves etti ona. Ben de hani şey mi yaparız diyordum, keşkek mi yaparız diyordum, çok güzel olur diyordum ama yani yıkayıp düdüklüye atabilseydim, haşlayabilseydim çok güzel olacaktı ama yapamadım. Böyle içim almadı, o yüzden bıraktım şimdi. Bir kahve yapasım da var ama hadi kahve yapalım. İçer misin Cansucuğum sen de?
Nescafe içeceğim ben.
Hmm, Ali Bey geliyor şu an. Ona sipariş verdik, böyle Nescafe siparişi verdik. Bir de çikolata siparişi verdik. Cansucuğum malzeme almıştı ya hani donat yapmak için. E, onu yaparız belki diye düşündüm. Bakalım yapabilirsem onu yapacağım. Şöyle çikolatalı çikolatalı yeriz, böyle ağzımız tatlanır. Dün akşam Kayseri yağlaması, bu akşam donat. Şişeceğiz artık, kiloları alacağız gibi görünüyor arkadaşlar. Ama ne yapalım, evin içinde de oyalanıyoruz işte böyle, ne yapalım. Vakit geçiriyoruz. E, yemesen içmesen de olmuyor. E, insan değişiklik de arıyor, böyle ağzım tatlansın da istiyor. El işi de yapayım istiyor ama hiçbirini yapamıyor. Neyse sağlık olsun, yaparız, hepsini hallederiz inşallah. Alişim geldi, horozu parçaladı, temizledi arkadaşlar. Vallahi Allah razı olsun. Neyini yapamadın diyor. Ne, neler çıktı içinden Aliş?
Takım taklavat.
<laughs> Takı. <laughs> Ne çıktı az söylesene.
Taşlık, böbrek, yürek.
Taşlık, böbrek, yürek. Bunları da şimdi kedilere haşlıyoruz. Ya kedilere haşlanacak.
Evet, evet. Niye, nasıl lezzetli düşünen yemiştik hatırlıyor musun?
Taşlık mı? Evet, taşlık bir kere yedim ben. Gerçekten lezzetliydi. Şöyle eve gelirken de kırıntı almış, bir de çikolata almış. Sipariş vermiştik zaten. E, donat yapacağız diye inşallah yapabiliriz. Bir de ben marul sipariş ettim. Şöyle evde marulum yok, salata yaparız diye. Başka ne aldın? Çikolata mı aldın Saralle? Ay fiş geldi elime hemen bak. <laughs> Findux. Evet. Kahvaltı, kahvaltıda falan yiyoruz vallahi, iyi oluyor da. Kocacığım bunu niye aldın? Ama evde bir sürü var. Ha?
Bir sürü varsa da istemezsin demek.
İndirimde miydi? Kesin kesin indirimdeydi. Hamur kabartma tozu almış bir sürü. Demek ki hamur işi yapmaya devam arkadaşlar. Vanilin de almış. Allah'ım ya Rabbim. Bir sürü de çubuk kraker almış. Neyse. Demek ki herkes hamur işinden memnun evdekiler arkadaşlar. Neyse ben şimdi hemen şunu ocağa koyayım. Kapatayım kapağını. Bir güzel haşlansın. Evet arkadaşlar. <laughs> Alişim gösterelim kocacığım. Kedilerin, kedilerin yemeklerini de mama
Yemek yaptım yemek.
Sen besiyere bırak, ben ayarlarım baba onları.
kabına götürüyor. Cansucuğum da bize kahve yaptı, böyle Nescafe yaptı. Ben Türk kahvesi içelim dedim ama Nescafe yaptı. Nescafe'mizi içtik. Bakın teyzeleri, Cansucuğum ne yapıyor?
Bakın. Ne kızım bu? Kimdi bunun adı neydi?
Homer Simpson.
Duyamadım.
Homer Simpson.
Homer Simpson. Anne Simpson.
Hayır, erkek bu.
<laughs> Erkek mi?
Olayın esprisi orada zaten.
Erkek gelinlik giymiş.
Evet.
Az göstereyim elini çek. Ha, esprili bir tablo olacak yani. Ben de kadın sanıyorum ya.
<laughs> Hayır.
Ha, benim böyle iğne oyası iplerimi, ah iğne oyalarım, ah hiçbir şeye yetişemez oldum. Buraya oturdu böyle. Kızım şunu yap diyorum. El işinin başından kalkıp da yapamıyor inanın. Şunları alayım da götüreyim içeriye. Bir taraftan da yemekleri yapıyorum. Şöyle kettle'a su koydum. Buraya da pirincimi çıkardım. Marulumu da suya ıslayacağım şimdi. Ondan da salata yapacağım. Pirinci de ıslayacağım. Şöyle tavuk suyuna bir pilav yapalım. Ee, horoz suyuna. <laughs> Şeyi de düdüklüm de tıslamaya başladı işte. Durumlar böyle. Bir taraftan da makineye atarım şunları. Şu tezgahımı da bir toplayayım. Tezgah böyle. Evet. Ev hali arkadaşlar. Ben hep şunu savunurum. Ben hep şunu savunurum arkadaşlar. Yaşanan ev dağınık olur. Mobilya mağazalarında yaşamıyoruz. O yüzden her yer böyle yerli yerinde düzgün olacak diye bir şey yok. Bu evin içinde yaşıyorsak bu tezgahta dağılacak, koltuklarda kirlenecek, mobilyada toz olacak, yerde toz olacak. Yani yaşıyoruz, yaşanan ev, yaşanan e, hayat yani bu. Öyle mobilya mağazalarını geziyor gibi evin içinde gezemeyiz. Bilmiyorum, gezebilen varsa da helal olsun yani. Ben böyle o yüzden hiç dağınıklığımdan falan hiç gocunmam yani. Çünkü ben bu evin içinde yaşıyorum. Kendimi farklı göstermek için de hiçbir zaman çaba harcamam. Neyse oyumdur. Bilen bilir diyormuşum şimdi. Instagram'dan hani arkadaşlarım bilir. Böyle işte arkadaşlar. Şu marulumu da suya batırayım. Ee, onlar da bir ıslansın. Yüzümde de bir aydınlanma var. Farmasinin ürünlerini kullanıyorum. Gerçekten bir de şu göz çevreme çözüm bulabilirsem o da güzel olacak. Laftan lafa, konudan konuya girdim. Şu yemek işlerini bir halledeyim. Ali Bey'e de şey yaptık. E, kalan yağlamayı, Kayseri yağlamasını e, verdim. Hani aç geliyor işten diye. Caner'cim de makarna yedi. Dünden kalan makarnamız vardı. Şimdi diğer yemek işlerine giriştim işte, bakalım. İnşallah yapar bitiririm şimdi. Tam pilav yapacaktım ki arkadaşlar, pirincimi ısladım burada biliyorsunuz. Ee, tam böyle mutfağa girmiştim, tekrardan pilav yapacaktım ki yeni aldığım tencere setim geldi. Şöyle tavasıyla e, beraber pilav tenceresi arkadaşlar, böyle ikili set olarak aldım. Uygun da bir fiyata aldım. Hemen köpürttüm, koydum kenara. En güzel tarafı şu kapağın ikisine birden kullanılabiliyor olması. Gerçekten hani insanın hayatını kolaylaştırıyor mutfakta bu tür ürünler. Artık bizim elimiz ayağımız oluyor yani, biliyorsunuz mutfağın eksiği bitmiyor, ihtiyacı bitmiyor. Şimdi bunu bir güzel köpürttüm. Hemen e, şey yapacağım. Taçın ürünü ayrıca, onu da söyleyeyim. Pilavımı ocağa koyacağım. Horoz da haşlandı. Taçın ürünü gördüğünüz gibi. Horoz da haşlandı. Onu da göstereyim size. Şu yağa bakar mısınız?
Köy tavuğu, köy horozu işte. Organik, doğal. Şimdi ne yapacağım? Pilavımı ocağa koyacağım. Ali şey diyor, e, tavuğu yani horozu kızartalım diyor. Biz böyle eskiden köydeyken bir horoz kesilirdi ya da tavuk kesilirdi. Suyu hemen çorba yapılırdı, pilav yapılırdı. Tavuk da haşlandığı için didiklenir, şöyle tavada bir güzel kızartılır, pilavın üstüne dökülürdü. Sanırım e, o nostaljiyi yaşayacağız biz de bu akşam. Hemen şimdi pilavımı falan bir yapayım. Şu tavamı geriye koyayım. Aksın. Suyu aksın, kurusun. Bu da beklesin pirinçler e, kavrulana kadar. Hemen hızlı hızlı yapayım. Pirincimi de yıkayayım. Marulumu da suya bastırdım. Akşam yemeğimizi aradan çıkarayım bakalım. Pilavımı ocağa koydum arkadaşlar. Şu suyun rengine bakar mısınız? Yani bunu marketten aldığın üç tane tavuğu haşlasan ancak bu kadar yağ ve su çıkar galiba, böyle yağlı yağlı. Gerçekten çok güzel olacak pilavımız, çok lezzetli olacak. Yani suyu bile yetecek. Şimdi e, salatamı yapacağım ve tavuğu didikleyeceğim. O da burada bekliyor arkadaş. Belki de Ali Bey'e e, satabilirim yani, didikleme işini sever çünkü. <laughs> Bir bakayım satabilecek miyim? Sağ olsun Alişim beni kırmadı arkadaşlar. <laughs> Böyle bir güzel didikliyor. Ben de şimdi e, şu tavuğun suyunu nasıl dondurucuda muhafaza ederim diye Instagram'daki arkadaşlara soracağım. Hani bildiğim kadarıyla böyle bardaklara koyup dondurucuda donduruyorlar. Sonrasında bardaktan çıkarıp poşetliyorlar diye biliyorum ama hani bu suyu da değerlendirmek istiyorum. Çorbalarıma eklerim, şifalı olur diye. Ali işte diyor uğraşma, yap çorbanı <clears throat> pardon yap çorbanı alırız tekrar diyor ama yani hepsini bir anda da tüketmek istemedim açıkçası. Nasıl gidiyor kocacığım?
Ne güzel.
Hepsini kızartacak mıyız? Şimdi onun çorbalık ayıracak mıyız biraz etinden? Eğer çorba istiyorsan
Çorba yapacağım. Çorba yapacaksan ayıralım.
işe giderken, ama mercimek çorbamız var. Yani bu akşam için değil de yarın için istersen ayırabiliriz yani birazcık. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Az kalmış. Tavuğu da şöyle bir, yani horozu hep ağzımıza alışmış tavuğa. Onu da şimdi tavada bir güzel kızartırız alt üst. Yağda pilavın üzerine dökeriz bolca. Hemen salatamı yapayım ben. Akşam yemeğimiz yüzde doksan hazır arkadaşlar. Pilavı tabağa aldım. Kızarttığımız etin yarısını, yarısından çoğunu tabağa aldım. Birazını da ketçapla beraber kızarttık. Cansucuğum öyle istedi. Anne biraz öyle yapalım dedi.
Küçüklüğüme dönmek istedim.
<laughs> Küçüklüğüme dönmek istedim diyor çocuğum. Eski günler, ah eski günleri özlemeyen yok. Şöyle birazı ketçaplı, birazı da sade. Şimdi hemen masamızı alalım. Bir güzel karnımızı doyuralım inşallah. Masa hazır mıydı yavrum? Masamız da hazır böyle. Hemen tabaklarımızı falan getiririz.
Tabaklarımız eksik.
Onlar sıkıntı değil. Sen ne yapıyorsun? Üzüm. Ne yapıyorsun annem? Ha? Ne yapıyorsun burada, kuyruk sallıyor? Bak bak bak, tipe bak. Onlar tavuklarını yedi arkadaşlar. Gel.
Bulaşığımı yıkadım arkadaşlar. Elimde kalanı yıkadım. Ay elimde kalan olur mu? Makineye sığmayanları yıkadım. Burada da e, bulaşık makinem çalışıyor. Burada da düdüklü tenceredeki tavuk suyunu, horoz suyunu diyeyim, şu kaba aldım. Çünkü ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle buz torbam vardı evde. O aklıma geldi. Instagram'daki arkadaşlara sorayım demiştim ama. Evet, ben hala mutfaktan çıkamazken Ali Beyciğim ikinci kahvesini içiyor.
Geçiyor.
Evet.
Kahvesini.
Ay, <laughs> ay hiç konu çok karıştırıyorum kızlar, değil mi? Çok karıştırıyorum konuşurken ama siz beni anlıyorsunuz. Şöyle saçımı başımı bir düzelteyim. <laughs> Karşınıza geldim. Ee, buz torbaları aklıma geldi arkadaşlar. Daha öncesinde görmüştüm böyle Instagram'da. Dedim buz torbalarına koyayım, böyle parça parça alırım. Çorbaların içine katarım dedim. Şifa niyetine e, kullanırım diye düşündüm. Bunlar aklıma geldi. İşte şimdi onu Cansucuğumla beraber halledeceğiz. Dondurucuya atacağım. Ondan sonra inşallah ben de çayımı elime alacağım. Azıcık da el işi yaparım inşallah. Ocağı falan silerken aldım şöyle çaydanlığı falan. E, çayımı mutfağa toplamadan önce demledim. Çaydanlık sıcak da ocağı da silmek istedim. Şimdi silmeyince kalıyor gibi oluyor. Sonradan silme işi çıkıyor. Hemen ocağı demirlerini kenara alınca çaydanlığı da aldım üstüne. Hemen bir sildim, şöyle temizledim. Azıcık salona gittim oturdum. Vallahi yoruluyorum yani, şu mutfağın işi hiç bitmiyor arkadaşlar. Siz bitirebiliyor musunuz bilmiyorum. Bitirebilmek için ne yapıyorsunuz? Bana e, taktik verin <laughs> arkadaşlar. Bilmiyorum ya, bitmiyor bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Geç kalkınca evin işi hiç bitmiyor. O konuda hepinize hak veriyorum yani. Erken kalkan gerçekten yol alıyor. Şimdi şunları biz bir dolduralım. Buz torbamıza dolduralım Cansucuğumla beraber. Bakalım nasıl olacak. Bir torbasını hazırladık arkadaşlar. Şöyle hazır. Şimdi hemen ikinciyi yapacağız. Onu da beraber yapalım istedim. Şöyle hunimizi şuradan geçiriyoruz. Getir bebişim. Şöyle. Bir dakika gösteremiyorum ama şu elimi alayım. Heh, tamamdır. Yavaş, çok doldurmayalım. Tamam tamam, koyma daha. Galiba oldu.
Görmediğim için.
<laughs> Birazını geri dökeceğiz. Şöyle arkadaşlar.
Biraz.
Şunu hunimizi koyalım şöyle. Birazını geri dökeceğim.
Biraz da birazcık daha dök ya, daha garanti olsun.
Tamam. Şuralarında şöyle ayırmışlar. Buradan böyle düğümlüyoruz. Gösteremedim ki. Heh. Şöyle şöyle ayırdık. Burayı bu şekilde düğümlüyoruz. Tamamdır. Şimdi şöyle biraz oynatıyoruz ki yağı e, homojen bir şekilde dağılsın diye. Diğer taraflara da gitsin diye.
Ben şöyle yaparsak zaten otomatikman oluyor.
Şuralarını işte şey yapmışlar. İki parça bırakmışlar. Orayı düğümlüyoruz. Kulak gibi. Hadi bunu da dolduralım.
Getir bakalım. Yavaş.
Şuraya niye gitmedi?
Açılmadı daha. Heh.
Ha, açalım.
Tamam Cansucuğum. Tamam o. Bakalım.
Çok azıcık daha var.
Azıcık daha ekleyebilirsin.
Hı, ayağa kaldır.
İşte böyle. Tekrar düğümlüyoruz. Çok pratik arkadaşlar. Yani böyle dört beş tane dört beş tane tarhanaya atılır. Sonra şehriye çorbasına atılır. Mercimeğe atılır. Her türlü çorbaya atılır. Tam dört tane var. Bakalım şey yapacak mı?
Yetmeyecek.
Yetmeyecek mi? Olsun. Neyse biz bunu da yapalım arkadaşlar. En sonuncuyu da şöyle buzdolabı e, poşetine koyduk arkadaşlar. Vallahi bu su çok kıymetli yani, böyle dökülmeyecek kadar kıymetli. Cansucuğum dedi anne buzdolabını buzdolabı poşetine koyabilirsin dedi. Vallahi bitmiş yani, artık bunlardan da alırız belki biraz daha. Şimdi bunları dondurucuya yerleştirelim. Şunu da yıkayalım tabii. Çayım ve ben artık e, içeriye geçmeye hazırız arkadaşlar. <laughs> Çayım niye hazır? Az önce çayı doldururken o kadar çok doldurmuşum ki böyle ağzına kadar dudak payı falan kalmamıştı. Yani yerinden bile oynatmadım. Eğildim eğildim üstünden biraz içtim. Şimdi bardağımı alacağım, içeriye gideceğim. Birazcık el işi yapacağım. Artık vedalaşalım arkadaşlar. Bir sonraki vlogda görüşmek için vedalaşalım. Ay telefonu da havaya kaldırdım. Gözüme de ışık geliyor şimdi tavandaki lamba. Vallahi arkadaşlar benimle beraber e, buralarda vakit geçirdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten buralarda olmak bana çok iyi geliyor. Böyle sizle karşı karşıya gelmek. Hele de böyle yorum yaptığınız zaman daha da bir böyle hoşuma gidiyor. Çünkü kendimi yalnız hissetmiyorum. Hani böyle sizle hayatı paylaşmış oluyorum. O yüzden yorumlarınızı e, ve beğenilerinizi eksik etmezseniz çok mutlu olurum. Artık vedalaşalım arkadaşlar. Eğer yeni geldiyseniz kanalıma, yeni gelen arkadaşlarımdan biriyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beklerim yani her zaman buyurun gelin. Her videomu e, bildirim zilini açarsanız haberini alacaksınız abone olduktan sonra. Bildirim zilini açmayı da unutmayın. Beğeni ve yorum bırakmayı da unutmayın. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.